Adını ilk kez üretildiği Edirne'den alan Edirne Kırmızısı Trakya Üniversitesi'nin çalışmalarıyla yeniden canlandırılıyor. Osmanlı saraylarında kullanılan rengin üretimi için seralarda şu sıralar hummalı bir çalışma var.
Değişik bölgelerden getirilmiş kök boya bitkileriyle bizim yöremizin kök boya bitkilerini toplayarak çoğaltma çalışmalarına başladık.
Üniversitenin çalışmaları sonuç verdi. Seralarda üretim başladı. Edirne kırmızısı doğduğu topraklarda yaşatılacak.
Bu çok yıllık bir bitki. Rubia tinctorum kök boya bitkisi. Edirne kırmızısı bu bitkinin köklerinden üretiliyor.
18. yüzyılda ilk kez Edirne'de üretilen, ardından zamanla üretimi duran Edirne kırmızısı için Trakya Üniversitesi kolları sıvadı. Osmanlı döneminde saraylarda kullanılan rengin canlandırılması için seralarda kök bitkisi çoğaltılmaya başlandı.
38 basamaktan oluşuyor bu rengi elde etmek ve yaklaşık 1 ila 3 ay süresi arasında sade bu rengi elde edebiliyorsunuz.
Edirne Kırmızısı stratejik planı kapsamında rengin tanıtımı için çalışmalar sürüyor.
Eski metotlarla nasıldığı tekrar gün yüzüne çıkarmaya çalışıyoruz. Yani bu Edirne'nin bir değeri. Sadece Edirne'nin değil, büyük Türk milletinin çok büyük bir değeri.